Kardeşim memleket ihbarcı dolmuş. Ne yapalım yani? Şurada ağız tadıyla vatana millete bir hayrımız dokunsun dedik. Bir yardım edelim dedik. Edemedik. Yani kendi hatamızın eseri olarak mis gibi derilerden de olduk. Neyse.
Yani yine sermayeyi kediye yükledin ya Cengiz.
Lan bulaşık. Kapında pencerende senin kilit mi var? Dolayısıyla derilerin kokusu da dışarı çıkmış. Ne yapalım?
Tamam Cengiz, sus. Konsantre olmaya çalışıyorum. Yani unutmaya çalışıyorum. İsyan halinde değil, nisyan halinde olmaya çalışıyorum Cengiz.
Ah, ol be ol.
Birbirinizi kırmayın gençler. Uğursuzluk bende. Ayağımı bastığım yeri kurutuyorum.
Bizim de hatamız büyük Celal abi. Malların başında durmadık, duramadık.
En güzel bir sermaye uçtu gitti. Canımız sağ olsun, yine toplarız.
Öf! Öf! Oy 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 oy. Şu bassız günümüzde hiç değilse alemin kralı geliyor be.
Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Artı bayramınız mübarek olsun.
Senin de.
Ne olan? Kurbanlık koyun gibi boynunuzu bağlamışsınız. Bir de saçınıza kına yaksaydınız bari. Kınalı kuzular. Kurban dedim de. Size Kurban Bayramı hadisesini anlattım mı?
Anlatmadım baba, anlatsana.
Anlat demekle olmaz. Önce çayları kurban etmemiz lazım. Ulan taarruz keçisi! Patlat çayları da gırtlağımız bayram etsin.
Tüm bardaklar dolsun.
Bir geliş var. Ne mübarek, ne garip alem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu. Kimi gökten, kimi yerden, üşüşüp her kapıya giriyor birbiri ardınca bu ilahi yapıya. Tanrı'nın mabedi her bir taraftan doluyor. Bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor. Yahya Kemal Beyatlı, Süleymaniye'de bayram sabahı. Kardeşim, Tanrı'nın ilk mabedini Hazreti İbrahim yaptı. Ama bunu gerçekleştirmesi için bir erkek evlada, bir İsmail'e ihtiyacı vardı. Gel gelelim İbrahim'in erkek evladı olmuyordu. Hacer anamız bu duruma çok üzülüyordu. Hazreti İbrahim 80 yaşına gelmiş, bu özlemi dinmemiş. Bir de üstüne üstlük mahalleden muhitten bir takım terbiyesizler, bir takım şerefsizler. Koskoca peygamber erkek evladı olmuyor, bunun soyunu kim sürdürecek diye zevzeklik yapıyor. Bu kutsal ailenin moralini bozuyordu.
Bir gün Hazreti İbrahim Allah'a yakardı. Ya Rabbi, yeter ki bana bir erkek evlat ver, senin yoluna kurban edeyim. Öyle bir kalpten yalvardı ki bu yakarış sahibini buldu. Yaradan İbrahim'e bir erkek evlat verdi. Öyle güzel bir evlat ki yüzüne bakmaya doyamazsın, sevmelere kıyamazsın, doğan aya doğdum diyemezsin.
Oy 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 oy.
Hadi be canım.
İsmail doğar doğmaz mahallenin sevgilisi olur. Kısa zamanda et yer, büyür, mahalle takımının en golcü futbolcusu olur. Topu daima 90'a takar. Hiçbir zaman şahsi oynamaz. Arkadaşlarına sürekli pas verir. İhtiyarı, yetimi gözetir, onları kırmızı ışıkta geçirir. Görenlerin Allah bize de böyle bir evlat verir inşallah diyeceği kadar numune-i imtisal bir şahsiyettir.
Allah bağışlasın.
Kardeşlerim, semtin en güzel, yüzüne bakmaya bile doyamayacağın cillop gibi manitaları bu güzellik abidesini hayranlıkla seyrederken dalgınlıktan elma soyarken parmaklarını keser, çamaşır asarken balkondan düşer, ütü yaparken elini yakar, makyaj yaparken gözünü çıkarır, gene de tek gözle seyretmeye devam eder. Aman sabahlar olmasın. Derken akabinde ve detayında gökyüzünde bulutlar belirir. Saf saf inen melekler Hazreti İbrahim'i çembere alıp Allah'a verdiği sözü hatırlatırlar. Oğlun İsmail'i Allah yoluna kurban edeceksin. O dakikaya kadar ömrü hayatının en güzel yıllarını evladıyla yaşamış, onun ağlamasıyla ağlamış, onun gülmesiyle gülmüş, kahramanlıklarıyla gururlanmış, başarılarıyla iftihar etmiş olan koca İbrahim bir anda 100 yıl daha yaşlanır ve olduğu yere çöker. Gözlerinden yaşlar Niagara şelalesi gibi akmaktadır. Ben bunu gül yüzlü İsmail'ime nasıl söylerim diye hönkür hönkür ağlar. İşte bir dahi akabinde ve detayında gül yüzlü İsmail babacığının yanına gelip üzülme babacığım, madem ki ben İsmail'em, hak yoluna canımı kurban eylerim. Madem ki emri ilahi böyle, kes boynumu kıldan ince der. Kardeşlerim, o gül yüzlü İsmail ki babasının gözlerini bağlamasını dahi istemez. Ben Allah yolunda kurban oluyorum. Nesinden korkacağım? Güle oynaya giderim. Haydi çal bıçağı babacığım deyince Hazreti İbrahim elleri titreyerek elindeki tahta saplı çifte su verilmiş halis mulis Bursa işi yaldır yaldır yanan usturadan keskin bıçağı evladına fazla acı vermemek için bütün gücüyle vurur. Bıçak İsmail'i kesmez. Bir dahi vurur gene kesmez. Bir dahi vurur gene kesmez. Haydi babacığım vur kes boynumu dedikçe bıçak kesmez. Vur dedikçe kesmez. Hazreti İbrahim gözyaşları içerisinde ellerini gökyüzüne kaldırdığında iki meleğin kolları arasında indirilen fiyonklanmış koçu görür ve...
Ben öleyim, ben öleyim.
Elindeki bıçağı koçun boynuna vurur ve ilk kurbanı eda eder. Böylece Hazreti İbrahim'in soyunu sürdürmüş olur.
Aga kafama bir şey takıldı. Bursa işi diyorsun. Usturadan keskin diyorsun. Peki bu bıçak İsmail'i nasıl kesmemiş?
Ne bileyim ulan ben, ehli miyim? Toplanın, tekneye gidiyoruz.
Ustam dükkanda değil, evde.
Usta. Baba, affına mahcuben. Bayram günü rahatsız ettik. Aklımıza bir şey takıldı da.
Estağfurullah. Bildiğim bir şeyse dilim döndüğünce
Hani bu kurban mevzunda. Bıçak İsmail'i neden kesmemiş?
kesmemiş. Çünkü İsmail yiğit adammış. Babasının sözünü kendi sözü bilmiş. Hiç tasa etmemiş. Gözünü kırpmadan boynunu bıçağın altına koymuş. Böyle bir yiğidi bıçak kesmez, öldürmez. Yiğidi ihanet keser. Gam öldürür.
Baba, büyüksün. Büyüksün baba! Maile hayırlı bayramlar dileriz.
Bilmukabele.
Baba.
Eyvallah Celal'im. İrtibatı koparmayalım.
Baba. İrtibatı koparmak zorundayım. Ben senin gibi İbrahim'e İsmail olamadım. Hakkını helal et baba, helal et.